Test sürüşümüz başladı.
Ön takım kontrol, uzun yola gidecek triger değişimi komple, yağ bakımı. Turbonun arkasında yağ kaçağı. Bir de alt takımına bakacağız Yusuf. Başka bir şey yok mu? Bir de triger değişecek. Bakalım.
Şimdi boş bir yere geldik arkadaşlar. Aksları deniyoruz. Sağ, sol. Yusuf Usta biraz sakin olursa. Zor şartlarda çekim yapıyorum şu anda. Bir sağa bir sola.
Var.
Direksiyon kutu. Direksiyon kutu.
Direksiyon kutusu tamire gidecek veya değişecek.
Direksiyon kutumuz tamire gidecek veya değişecek. Ustamızın ilk tespiti. Aksları kontrol ettik.
Tamir kurtarırsın.
Şimdi bakalım. Diğer tarafları da kontrol edelim.
Tamirine de bir dünya para istiyorlar. Bakalım kaç para isteyecekler.
Bir de triger değişimi mi vardı abi?
Triger değişimi var. Alt yağ bakımı.
Triger değişimi var. Alt takımına bakılacak. İşletmemize dönüyoruz. Test işlemimiz en azından şimdilik bu kadar. Aracımızı işletmemize getirdik. Aracımız Renault Megane iki. Müşterimiz Bursa Bağlarbaşı'ndan geldi. Araç yüz doksan sekiz bin kilometrede. Müşterimizin başlı şikayetleri ve istekleri. Turbonun arkasında yağ kaçağı. Direksiyonu sağa sola çevirme tık tık ses var demiş. Test sürüşünde denemiştik. Evet vardı. Ön takım kontrolü istemiş. Uzun yola gidecekmiş. Triger değişimi istemiş komple. Yağ bakımı istemiş. Alt takımımızı da kontrol edeceğiz. İşlemlerimize başlıyoruz. Videomuza başlamadan önce YouTube'un bizleri daha fazla ön plana çıkarması ve bize önermesi için aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve yorum kısmına öneri ve eleştirilerinizi yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bize destek olabilir ve kendinizi de otomotiv sektöründe daha fazla geliştirebilirsiniz. O halde videomuz başlasın. Öncelikle aracımızı oluşabilecek tehlikeli ve hasarlı durumlara karşı koruma altına aldık. Muhafazamız takıldı. Aracımızı lifte tekrardan kaldırdık. Şimdi alt takım kontrolü yapacağız. Ustamız kontrollerini gerçekleştiriyor.
Sağ salıncak komple değişecek. Ustamızın ilk tespiti. Test sürüşünde de fark etmiştik zaten arkadaşlar. Şimdi baktığımızda da emin olduk. Direksiyon kutumuz değişecek. Ses var. Tak tuk ses yapıyor demiş zaten müşterimiz de. Tespiti bu şekilde koyduk. Direksiyon kutumuzu değiştireceğiz. Şimdi sol tarafta da herhangi bir şey yok. Salıncak vesaire problem yok. Boşluk var mı? Yok. Tamam. Kontrollerimiz devam ediyor. Külbütör kapağımızın üstünde yağ kaçakları mevcut.
Değişik
Ustamız kontrollerine bir yandan da devam ederken ben de inceliyorum şu anda. Gördüğünüz gibi hep damlamış. O üst taraftan mı damlamış usta? Şuradan şöyle. Sol tarafta hiçbir şey yok demiştik arkadaşlar ama ustamız şimdi gördü. Sol ve sağ iki salıncağımızın da değişmesi gerektiğini söyledi.
iki sıfır.
iki Z rot da değişecek. Tespitlerimiz bu şekilde. Triger değişimi zaten yazıyordu. Triger değişimi de olacak aracımızda. Egzozda bir problem göremedim ben ama sen gördün mü? Egzozun durumu nedir bakalım. Egzozda herhangi bir sıkıntı yok. Kontrollerimiz tamamlandı. Şimdi aracımızı tekrardan indiriyoruz ve işlemlerimize başlıyoruz. Öncelikle işlemlerimize lastiklerimizi sökerek başlıyoruz. Sağ lastiğimiz sökülüyor. Bijonlarımız çıktı. Damlumbazı söküyoruz. Motor kulağımızı çıkartıyoruz. Motor kulağımız çıktı. Üst turbo borusunu söktük. Üst triger kapağımız çıktı. Alt triger kapağımız çıkıyor. Alt kapağımızı da çıkardık. Şimdi de motor ayağımızı söküyoruz. on üçlük lokmamızı cırcıra taktık. Motor ayağımız çıktı. Ön aracımızın çekimleri devam ederken şimdi Doğan aracımıza geldik. Ustalarımız gördüğünüz gibi çalışmaya devam ediyor. Alt tarafta Ahmet var. Alt taraftan çalışıyor. Üst tarafta Bilal Usta tesisatı toplamaya devam ediyor. Tekrardan Megane aracımıza geldik. Krankımızı kilitleyip senteye alıyoruz.
Bir yandan Levent de ustamızın direktifleri doğrultusunda eksik olan alınacak parçaların listesini oluşturuyor. Şimdi birazdan gidip alacak. Kasnağımız çıktı. Şimdi gergi bilyamızı sökeceğiz. Ses var bilyamızda. Bu yüzden Yusuf Usta bilyamızın da sökülmesi gerektiğini söyledi. Zaten triger değişimi olacağı için set halinde değişecekler. Bilyamız çıktı. Evet, sesi ben buradan duyuyorum.
Tamam.
Bu arada V kayışımız da çıktı arkadaşlar. Şöyle sardık. Kenarda bekliyor. Triger gergi bilyamızı söktük. Şimdi de triger kayışımızı çıkarttık.
Evet.
Bakalım bir kayışımızın durumu nedir? Zaten değişecek gerçi ama sertleşme var mı?
Evet. Normal, güzel.
Genelde çatlaklık ve sertleşme oluyor.
Evet.
Normal diyor ama triger değişimi olacağı için kayışımız da değişecek. Devir daimimiz sökülüyor.
Tamam.
Triger kayışımızın hali, yani çatlaklar var.
Bak şurada hep kesik kesik.
Kesik kesik çatlamalar var.
Görüyorsun değil mi? Net, net. Görüyor musun?
Sertleşme de var herhalde.
Kesik çok sert değil de kesik kesik.
Kesik kesik. Kayışımızı da değiştireceğiz.
Küçük takım olan bizde yok muydu bu?
Devir daimimiz çıktı. Çıktıktan sonraki ilk görüntüsü bu şekilde.
Değişik.
Değişecek. Çıktığı bölgeyi de gösterelim.
Uzun
Contamızın hali. Evet, şimdi kasnaklarımız çıkacak. Eksentrik kasnağımız, triger kasnağımız. Keçemizin durumuna bakacağız. Yağ kaçağı olup olmadığını kontrol edeceğiz.
Bakacağım.
Şimdi keçemizi kontrol ediyoruz.
Keçe, keçek var. Bak.
Yağ kaçağı var zaten. Keçenin üstünü görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle zoomlayalım. Daha net gözüksün.
Altı.
Alt tarafa da sızmış.
Evet.
Yani çok net belli bir şekilde yağ kaçağı var.
Keçek yok.
Keçemiz değişecek. Külbütör kapağımızı söküyoruz. Megane iki. Sabitleme cıvatalarını çıkartıyoruz ve külbütör kapağımız yerinden ayrılıyor. Külbütör kapağımız çıktı. Görüntüsüne bakalım. Bu şekilde.
Conta değişiyor.
Şöyle. Contamız değişecek. Kötü durumda. Krank dişlimiz çıktı. Şimdi krank keçemizi çıkartıyoruz. Değişecek. Onunla da yağ kaçakları mevcut. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Balata spreyimizi sıkarak güzelce temizliyoruz çevresini.
Külbütör kapağımızın blok yüzeyini temizliyoruz. Falçatayla contayı kazıyoruz. Yapışık kalan contayı. Megane parça temizliklerimiz başladı. Triger kapaklarımızı benzinle temizliyoruz. Benzinimizi döktük, güzelce fırçalıyoruz. Şimdi balata spreyimizi sıkıyoruz. Kirlerden, yağlardan güzelce arındırıyoruz. Külbütör kapağımızı temizliyoruz. Yeni devir daimimiz geldi. Montajını gerçekleştiriyoruz. Bu da contamız arkadaşlar. Devir daim contamız. Devir daimimizi takıyoruz.
Şimdi bunu önceden takan arkadaşlar basmış sıvı contayı contanın altına. Şimdi altında bunu temizlemeden takarsak yeniden kaçak olacak. Basmayacak buraya. Burayı temizliyoruz temizledikten sonra benzinle. Sonra takacağız Allah'ın izniyle.
Yusuf Usta şimdi keçemizi takıyor. Bu da eksentrik keçemiz. O da değişiyor. Krank keçemizi taktık. Motor kulak bağlantı ayağımızı temizliyoruz. Eksentrik sensörümüz de üstünde. Aynı zamanda onu da temizlemiş oluyoruz. Yeni eksentrik keçemiz takıldı. Külbütör kapağımızı takmadan önce blok yüzeyimize sıvı contamızdan uyguluyoruz. Üstüne contayı yerleştirip contanın da üstüne sıvı contamızı sürdükten sonra, evet çok az yedirdikten sonra kapağımızı takacağız.
Şu kadarcık bir şey yani. Şu kadar.
Birazcık.
Şu kadar.
Yeni contamızı külbütör kapağımıza oturttuk. Külbütör kapağımızı kapatıyoruz. Yeni triger kayışımız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sıfırdır. Gergi bilyamızı takıyoruz. Evet, gergi bilyamızı taktık. Yeni triger kayışımızı takıyoruz.
Benzinli mi? Benzinli L P G. bin beş yüz Castrol.
Triger kayışımız takıldı. Kayışımızı senteye alıyoruz. Aynı hizaya gelecek yani. Kasnağımızı taktık. Yeni V kayışımız takılıyor. Arkadaşlar biz Şahin aracımızın test sürüşüne çıkmışken Yusuf Usta da tabi buradaki çalışmalarına devam etti Megane aracımızda. Bu süre zarfında, bizim olmadığımız süre zarfında takozumuz takıldı, muhafazamız takıldı, aynı şekilde turbo üst borumuz takıldı, ayaklar takıldı, triger kapakları da tamamlandı. İşlemlerimize devam ediyoruz. Sol tekerleğimizi de çıkardık. Şimdi birazdan direksiyon kutumuzu değiştireceğiz. Gördüğünüz gibi direksiyon kutumuz değişecek. Yeni direksiyon kutumuz da geldi. Burada bekliyor. Yeni direksiyon kutumuzu takacağız birazdan. Traversimiz indi. Salıncaklarımızın ikisi de değişecekti. Direksiyon kutumuzun son hali. Eski direksiyon kutumuz. Ustamız salıncakları traversten ayırıyor. Sol salıncağımız yerinden ayrılıyor. Sol salıncağımız ayrıldı. Şimdi sağ salıncağımızı ayırıyoruz. Sağ salıncağımız da ayrıldı. Böylece iki salıncağımız da ayrılmış oldu. Arkadaşlar yeni salıncaklarımız. Sağ salıncağımız takıldı. Sol salıncağımızı da takıyoruz. Böylece iki salıncağımız da takılmış olacak. Yeni Z-rotlarımızı takıyoruz. Önce sağ tarafı taktık. Sol tarafı da taktık. Böylece iki Z-rotumuz da yepyeni oldu. Yeni direksiyon kutumuz arkadaşlar. Bir gösterelim. Ustamız göstersin şöyle bir. Yeni takacağımız direksiyon kutumuz. Takıyoruz. Evet, traversimizi tekrardan kaldırıyoruz. Direksiyon kutumuz, salıncaklarımız ve Z-rotlarımız yenilendi. Gördüğünüz gibi zaten. Kriko'yla bu şekilde kaldırıyoruz. Ahmet ayağıyla kaldırıyor traversi. Kriko destek oluyor. Şimdi Yusuf Usta ile birlikte montajını yapacaklar tekrardan. Salıncaklarımız, direksiyon kutumuz ve Z-rotlarımız yenilendi. Şimdi diğer işlemlere geçiyoruz. Traversimizi kaldırdık. Şimdi montajını yapıyoruz.
Salıncaklarımızın montajı yapıldı. Aracımızın yağını boşalttık. Yağ bakımı yapacağımız için eski yağı çıkardık. Az bir yağ çıktı. Çok yağ çıkmadı. Şimdi yeni yağımızı koyacağız. Aracımızın motor yağını on kırk olarak dolduruyoruz. Motor yağımız on kırk olarak dolduruluyor. Son olarak hava filtremizi değiştireceğiz. Eski filtremizi söküyoruz. Eski hava filtremiz. Yeni hava filtremizi takıyoruz. Kazanımıza yerleştirdik. Tekrardan yerine montajlıyoruz. Hava filtre kazanımızın cıvataları sıkıldı. Yeni Z rotlarımız takılıyor. Sağ sol. Yeni Z rotlarımız takıldı. Tamam. Sol tekerleğimizi tekrardan takıyoruz. Sağ tekerleğimiz de takıldı. Şimdi de bijonlarımızı sıkıyoruz. Alt tarafta işlemlerimiz sona erdi. Şimdi aracımızı indireceğiz. Yusuf Usta içeriden mafsalı, mafsalı sıkacak ve sonrasında test sürüşüne çıkacağız. Road balance'ya da gitmesi gerekiyor aracın ama bu müşterimizin takdirine kalmış bir şey. Biz tavsiye ediyoruz. Test sürüşünden sonra müşterimize teslim edeceğiz. Arka sağ tekerleğimizi çıkartıyoruz. Tekerleğimiz çıktı. Tekerlek bilyamızı değiştireceğiz. Bir taraftan Yusuf Usta bilyayı değiştirirken diğer taraftan Bilal Usta şanzımanı indiriyor sembol aracımızda. Birazdan şanzımanımız da inecek. Biz tekrardan Megane'a dönelim. Sağ arka teker bilyasında uğultu vardı arkadaşlar. Bu yüzden değiştiriliyor bilyamız. Balatalarımız çıktı. Diskimiz çıktı. Şimdi tekerlek bilyamız çıkacak. Gördüğünüz gibi. Şöyle pres yardımıyla çıkartacağız bilyamızı.
Sekme sekme besin.
Üst taraftan Levent pompalıyor. Alt tarafta da Yusuf Usta var. Levent seri bir şekilde pompalamaya devam ediyor. Bilyamız çıktı. Yusuf Usta direksiyonun başına geldi ve direksiyon mafsalını değiştirecek. Yusuf Usta direksiyona oturdu. Direksiyon mafsalını takacak. Gördüğünüz gibi Yusuf Usta şu anda direksiyon mafsalını takıyor.
Direksiyon mafsalımız takılıyor. Bir elimizle gösterelim usta. Evet, şu parça. Direksiyon mafsalımız bu şekilde takılıyor.
Geldim.
Yeni tekerlek bilyamız geldi arkadaşlar. Gösterelim şöyle. Yeni tekerlek bilyamız.
Açayım ben onu.
Şöyle eskisiyle. Açalım bir. Yine nasıl pres, pres yardımıyla çıkardıysak yenisini de pres yardımıyla takacağız. Gördüğünüz gibi sıfır.
İkinci el takacak halimiz yok ya.
Yeni, eski. Yeni tekerlek bilyamızı takacağız. Yeni bilyamız takılıyor. A gayret, a gayret olacak, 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 olacak. Hop. Tamam. Yeni bilyamızı taktık. Gördüğünüz gibi bilyamız takıldı. Sekmanımızı da taktık. Şimdi işlemlerimiz sona erdi. Bunu tekrardan yerine koyacağız. Tekerleğimizi takacağız ve başka bir işlemimiz kalmadı. Test sürüşüne çıkacağız. Aracımızı kaldırıyoruz. Diskimizi tekrardan takıyoruz. Balata basma aparatımızı getirdik. Şimdi aparatımızı takacağız. Balatalarımızı basacağız.
Şimdi balata basma aparatımızla balataları bastık. Çıkardık aparatı. Şimdi balatalarımızı geri taktık. Topluyoruz.
İşlemimiz sona erdi. Şimdi tekerleğimizi tekrardan takıyoruz. Hemen bijonlarımızı da sıkıyoruz. Yusuf Usta, başka işlemimiz kaldı mı araçta? Antifriz son olarak kullanılacak arkadaşlar. Ondan sonra işlemlerimiz sona ermiş olacak. Test sürüşüne çıkacağız. Aracımızı test edeceğiz. Hadi aracımızı indirelim. Antifrizini koyalım. Aracımıza son olarak kırmızı antifrizimizi koyuyoruz ve işlemlerimizi tamamlıyoruz. Bir taraftan da havası alınıyor. Şöyle gösterelim. Şu şekilde.
Oradan kırmızı antifriz akacak.
Oradan kırmızı antifriz akacak. Aracımızı test etmek üzere işletmemizden ayrılıyoruz. Yusuf Usta ile birlikteyiz. Alt takım sesi gayet güzel. Bir problem yok. Bir de direksiyonu sağa sola çevirdiğinde tık tık ses yapıyor diyordu Yusuf Usta. Onu da bir deneyelim bakalım.
Evet.
Müşterimiz uzak yola gideceği için azami dikkatle test ediyoruz aracımızı. Müşterimiz yolda kalmasın, herhangi bir sıkıntı yaşamasın, mağdur olmasın diye. Triger değişimi de yapıldı aracımıza. Yağ bakımımız yapıldı. Yağ kaçakları vardı turbo arkasında. Onları tespit ettik.
Şimdi altta, altta takım güzel.
Onlar da giderildi. Alt takım güzel. Bir problem yok.
Evet. Hiç ses yok.
Hiç ses yok. Aracımızın çekişini rampada test edeceğiz. Bakalım çekiş nasıl? Evet. Çekiş güzel.
Güzel abi.
Gayet iyi çekiş. Alt takımda da ses yok, sıkıntı yok. Başka problemimiz yok. O halde işletmemize dönüyoruz. Test sürüşümüz tamamlandı. Arkadaşlar işletmemize dönmeden önce müşterimizin şikayetlerinden biri de direksiyonu sağa sola çevirince tık tık ses var demişti. Şimdi bunu test ediyoruz.
Direksiyon,
Bakalım o ses hala devam ediyor mu?
direksiyon kutu çok
Direksiyon kutusu değişmişti.
çok ses var.
Çok ses var dedi. Bir bakalım son durum nedir?
Efendim. Alo. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok.
Ses geliyor mu?
Direksiyon kutu eski, çok ses var. Şimdi değişti. Hiç ses.
Zaten değişti yani. Olmaması gayet normal ama biz yine de müşterimizin kafasında soru işareti kalmaması açısından
Evet. Hiç ses yok.
bir testini yapalım dedik. Herhangi bir sıkıntı yok. Ustamız problem yok diyor.
Evet.
Herhangi bir ses de duymadık. İşletmemize dönüyoruz. Aracımızın yağ ve triger kartı yazıldı. Değiştiği kilometre yüz doksan sekiz bin altı yüz. Aracımızı da yeniden işletmemize geldik. Şimdi aracımızı müşterimize teslim ediyoruz.
Değerli vaktinizi ayırıp bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz alt taraftan like tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yaparak da görüşlerinizi ve önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.